Sevgili dostlar, Be in Gurme, Ayhan Sıcımoğlu, Emboryos koyunda, Sakız Adası'nda. Emboryos, yani ne demek Emboryos? Ticaret demek. Burası antik Grek çağlarda ticaretin yapıldığı çok güzel bir koyun. Türkiye karşıda bir yerde, efendim şu tarafla. Efendim biz de Emboryos koyundayız. Hastasıyız. Burada dostlarımızın evi var. Rum, rum, rum. Ailem kadar yakın. Bizi yemeye çağırdılar. Size burada bir yemek göstereceğiz ama onu da yemek de yiyeceğiz, muhabbet edeceğiz. Efendim, e efendim geldik. Yassas hey. friends, oh, yassas, yassas Greek family, efendim yes. yassas Yunan ailesi. Görüyor musunuz hepsi müthiş. Ho karamısınız? Welcome to Greece. Yani thank you. Efkaristo parapoli. Where's our cook? Where's our cook? Yes, Yorgos. Gelin, gelin, gelin. Welcome. Thank you. Kala. Ho karamısınız? La cuchilla de de George, Yorgos. You you're What are you going to make? Oh, look at this. Look at this. Look at this. Look at this. Aha. <inaudible> Look at this. My god. Bakar mısınız? Bak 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 Muhabbetin babaannesindeyiz. Bak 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 bak. And paprika, paprika. Is it? Is it? Ah, is it? Yes, taste it. Is it bitter? No, not that. Much. No, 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 not bitter. Paprika, but füme paprika diyor. Interesting. I never tasted füme bir tatlı kırmızı biber. Wow, wow. very interesting. Wow. Now, how wonderful. Esas aslında yemeğimiz bu. Arpa şehri yeri, balıklı. Bakın şimdi ne olacak. Salve. Tuz. Ve... Garavida. What do you this? Garavida. Garavida. Aynı, aynı kelime Türkçesi de. Karavida. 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 Gar karavida. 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 Karides. Bu karavida. Karavida değil aslında karavida. Karavida diyor Türkçe'de ama oradan araklama. Karavida. Şey burada bak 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 bak. Karavida. I love karavida. Yes. Poli oraya. Poli oraya. Yani insanın böyle ahbapları, ap dostları olunca yani ben yani burada Yorgos arkadaşım, Nikos arkadaşım, Yannis arkadaşım, Yannis'in teyzesi Tekirdağ'danmış. Dede, babaları, anası. O, oradan gitmişler. Selanik'e e, şey, mübadelede. Selanik doğumlu ama Adalı. Sakız Adalı. Ee, ama kökü annesi babasının doğum yeri Tekirdağ. İşte böyle bir ikiyeyiz bu insanlarla. Yunanistan'ın Sakız Adası sevgili dostlar. Efendim bize benziyorlar. Aynı suratlar, aynı adetler, aynı muhabbetler, keyif insanları. Şimdi burada yapacağım. What's the name of what you're going to cook? Yorgos. Manestra. Manestra. Kritharaki. Kırtaraki. Kırtaraki dediği arpa şehriyesi. Tereyağı. Tereyağı artık Allah'ın emri. Evet. Şimdi yeşil soğan içine girecek. Yani muhabbet <laughs> sonsuz. Hastasıyım. Yani sakız arası bize çok uzak da değil. Buradaki insanlar, komşularımız. İyi insanlar çok. Çok şekerler. Bütün aile beni de davet etti yemeğe. Ben de geldim de size de göstereyim sevgili dostlar. Bu hafta buradayız. Bir parça zeytinyağı koyduk yanmasın diye. Şimdi zeytinyağıyla tereyağı karıştırınca yan, yağ yanmıyor. Çünkü zeytinyağının yanma derecesi e, biraz daha yüksek. Tereyağı hemen yanar. Dikkat edin. Zeytinyağı karışımı var. Yeşil soğan ne? Fransızcası. Yeşil soğan ne? Şimdi bunu, karamelize ediyor. Çok önemli. Yorgos çok iyi aşçıymış. Bütün aileleri biz dedik ki bir babanın yemeğini yedirdiler. Dedim yemeği yemeyelim. İnsanlara gösterelim, çekelim. Sadece su da biraz e, dinlendirmiş arpa şehriyesini haşlamamış suyun içerisinde bize yaparız ya pirinci parça su da biraz beklemiş, biraz yumuşamış arpa şehriyesi. How many How many hours in the water? No, no, no. Just, just, just wash. Just wash. Pardon. Suda bekli Suda bekli yani birer yıkamış sadece suyla. Yani su da fazla. Islatmış öyle diyelim. Yanlış anladım ben. Özür dilerim. Şimdi geldi Midyeler. Ooo midye. Bunun aynı Rumca'sı Türkçesi midye ve midye. Midye. Ondan video değil, same in Turkish. Midye in Turkish. All the seafood names are same. Evet evet şimdi geldi işine zerdeçal. Zerdeçal. Bakar mısınız? Zerdeçal. Az önceki de efendim onun adını galiba söylemedik size. Bu da tarhundu idi. Tarhun. Tarhun ve zerdeçal. Bu arada da yan taraftan diğer mallar pişiyor. Bak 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 bak. Bak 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 bak. bak, bak. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Jumbolar geldi. Şimdi İskender onlar da girdi. Garidesler. What you call them Garides, right? Garides. Aynı kelime. Bunlar Garides geliyor Garides. Jumbo Garides. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Taze kabak rendeli, kolokiti, karoto, le, le havuç, karot. Yani Fransızcası, e, Türkçesi, Fransızca'dan geliyor havuç atıyorum yok öyle bir şey tabii. Havuç. efendim biraz kalabalığız tabii ailece. Onun için biraz büyük bir porsiyon yapılıyor, wokta yapılıyor. Bizim Aladar diyor ki abi tuz koymadı, unuttu dedi. Derin tuz koymadığını baba her şey bittikten sonra dedi. Aladar tuz şimdi olmayacak sevgili ne, Aladar. Ne Bizim kameramanların gözünden bir şey kaçmaz. Güzel bir günde, yazın başlangıcında sevgili dostlar, Sakız Adası'nda, Emporio Koyu'nda bizim Yannis ve Nikos'un arkadaşlarının evinde yemeğe davetliyiz. Bu daveti de kırmadık. Dedik ki çekelim, gösterelim insanlara nasıl yapıyorsunuz bu yemeği. Çok da hoş gördüğünüz gibi pirinç yerine arpa şehresiyle yapılan bir bir nevi sanki Efendim paella gibi ama değil. Arpacı şehriyeli deniz malzeme, deniz ürünleri. Türkçesi olsa gerek. Şimdi tuz geldi. Bak alalar tuz geldi. Tuz yes. Uuu, maşallah very good taste. It's from deniz tuzu. Güzel derdi de şey diyor. From from here. Yes. From Borios. Emborio. Bu, bu bu koydan çıkıyormuş. önce tahtaya bak bak bak. Görüyor musun? Biberleyip tuzladılar. Sonra üzerine karavidalar konuyor. Garavida. Karavidalar fazla et yoktur. Böyle, diye suyunu suyunu şey yaparsın. Çekersin. Ama çok lezzetlidir. Şeker gibidir. Namussuz. 5 dakika orada uyusunlar ondan sonra diyor. Domateslerimiz içeriye giriyorlar. Son dakika. Domatesi fazla öldürmedi. Ama lezzetli domatesler. Can I have a one piece? Yes. Thank you. Güzel domates. Bakın ben bir tane alayım. Çok güzel domates, eski kokulu gibi eskiden vardı şimdi yok şimdi maalesef. Ah, uh, what is this? This is, sweet pepper. So, evet, bu e, tatlı kırmızı biber. Yes. <laughs> Efendim geldi çipura. Rumcası da chipura. Wonderful. <laughs> bakar mısınız muhabbete? Riya yenge yemek veriyor bana. Bir tane götürdük şeyden. Efendim şimdi geldik. yemeğimizi buradan çalışalım. of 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 of, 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 of. Evet arkadaşlar. Bir tane de kardeş aldık mı? Müthiş bir tabak oldu. Bir tane de deniz tarağı alalım. İki tane de şuraya yanına. Hastasıyız, hastasıyız. Biz bu işin ustasıyız. Şimdi efendim ah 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 ah. Müthiş bir balık parçası geliyor. Efkaristo parapoli bakar mısınız? Hey yavrum be. Hey yavrum be baba baba. Müthiş bir yemek bakar mısınız? Bu hafta sonu güzel e, Yunan aile yemeğinde. Aileyle muhabbetteyiz. Herkes birbirinin. Yaşlı hanım yannesinin teyzesi. Onların akrabaları ve arkadaşları çok yani güreş insanlar, cana yakın insanlar, bize benzeyen insanlar. Anadolu'ya yakınız, Akdeniz insanları. Akdeniz yemeği yiyoruz sevgili dostlar. Hoşçakalın. oraya ne demek Türkçe çok güzel demek poli oraya Sevgili dostlar, şimdi bir maceradayız. Bir kayak macerası. Mağaralara gideceğiz. Efendim, eğer devrilmezsek geri sağ salim geleceğiz. Üç tekneyiz. Nikos ya benim çok yakın arkadaşlarım. Vasili and me and Alfredo and siz kamera Hüseyin. Bakalım ne olacak şimdi bir mağara varmış ona bakacağız. Bakalım nasıl bir şey. Hazır mısınız? Belki bir daha görüşemeyiz. Hoşçakalın. Sevgili dostlar, bir Akdeniz macerası. Ufak kayaklarda, Kiyoz arasında eğer tabi çapışmazsak ve batmazsak efendim bir mağara seyahatine gideceğiz. Burada kimsenin az kişinin bildiği mağaralara gireceğiz. Nikos götürüyor. Bak Nikos önde gidiyor. Riya ile beraber. Şimdi bu mağara macerasını hiç yapmadım ben. ilk defa yapıyorum sayenizde. Efendim de hep ama duydum. Mağaraya gidelim, mağaraya gidelim. Hadi bakalım mağaraya gidelim. Sevgili dostlar, buranın adı Peris, Peristerones mağaraları. Efendime söyleyeyim. Sakız Adası'nın güneyindeyiz. Türkiye buradan kuzey doğuda. Bir enteresan baralar. Eskiden buraya korsanlar saklanırmış. Bütün vurgunları vurup sakızları makızları araklayıp buraya getirirlermiş. Onun için limanın adı Emboryo. Yani ticaret limanı. Bir şey yok de meğerse buruymuş onu yapan. Buraya saklanıyor sonra gece boşaltıyor baba orada gidip. Malları. Güzel bir yer. Çok büyük bir gemi giremez ama bayağı ufak ufak gemiler girer. Peristerones. Sakız Adası. Wonderful. Devam ediyoruz. Efendim müthiş bir yere geldik. Bakar mısınız? Gizli bir göl gibi. Gizli bir e, plaj kayaların içerisinde. Dışarıda dalga var bayağı. Kamera da biraz ıslandı. İnşallah kamerayı batırmadık efendim. şu e, çok kolay bir şey değil. Biraz tehlikelice bir iş sevgili dostlar. İşte dalgalar olduğu için biraz zor ama buraya girdikten sonra süt liman. Süt liman süt limani. Şimdi bunların çocukluğu tabii burada geç çocukluğu. Niko diyor ki çocukken diyor şu kayanın tepesinden diyor arkadaki kayadan şuradan aşağı atlardık diyor. Resimlerim var diye fotoğraflarım. Çocuk ya bunlar buralı. Yani burada büyümüşler. Yani düşünsene. Burada doğmak, burada adada büyümek ne kadar güzel bir şey. Çocukken hala geliyor. Çocukken burada suya atlardık diyor. And how do you climb after you jump from all the way out? Under are not ah, really take the kayadan tırmandık. Nasıl çıkardınız dedim? Kayadan tırmanıyor keçi gibi. Keçi. Like keçi we say in Turkish. Keçigi. Like keçigi. Keçigi. Climb like keçi. say. Another same word in Turkish and Greek. the way out. Close the camera. O da aynı kelime. Keçigi, katçigi, keçi. Bir kelime daha bulduk. Katçigi. Klaim nakle like e Sevgili dostlar, işte böyle. Müthiş yemek yedik. Arkasından onları yaktık. Kürekle digested all the food, now we have to go back and eat again. Çok şekerler. Şimdi tatlı yemeğe gideceğiz geriye. Ama size veda edelim. İnşallah devrilmezsek karada görüşürüz sevgili dostlar. Hoşçakalın şimdilik. Ayhan Sıcımoğlu, gastronomi maceraları BN Gurme. Yavaş yavaş, we go back. Yavaş yavaş we go back. Yavaş yavaş bir go back diyor. Bak nasıl Evet sevgili dostlar. Müthiş bir macera oldu. İşte bu kadar. Müthiş bir macera. Hoşça kalın şimdilik. Yemeğimizi yedik. Güzel dedi yaktık. Maraları da gördük. Benden bu kadar gastronomi maceraları. Yan komşu adamız, Sakız'da. Çok güzel bir yer. Çok güzel insanlar, iyi dostlar, iyi ahbaplar. Başka hayatta ne isteriz ya? Değil mi?